Herkese merhaba. Sınavlara hazırlanırken Milli Edebiyat dönemi şiiri gözünüzü mü korkutuyor? Hiç korkutmasın. Gelin bu konuyu en önemli noktalarıyla akılda kalıcı bir şekilde beş dakikada halledelim. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Şimdi bu soru çok kritik. Çünkü o dönemde bir şairin çıkıp böyle basit, böyle içten bir şekilde vatan diye bağırması aslında edebiyatımızın yönünü tamamen değiştiren koskoca bir devrimin başlangıç fişeğiydi. Yani artık o süslü, anlaşılması zor şiirler geride kalıyordu ve sahneye ilk defa bu kadar net bir şekilde milletin kendisi çıkıyordu. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce edebiyatın neden böyle bir değişime ihtiyaç duyduğuna bakacağız, sonra bu değişimin parolası olan yeni lisan hareketini tanıyacağız, ardından yeni şiirin neye benzediğini görecek, dönemin farklı bir sesine kulak vereceğiz ve en sonunda da sınav için en önemli, en kritik bilgileri şöyle bir toparlayacağız. Hadi en başa gidelim. Milli edebiyat durup dururken ortaya çıkmadı, değil mi? Ortada çözülmesi gereken çok büyük bir sorun vardı. Sorun tam olarak şuydu. Şairler bir şeyler yazıyor ama halkın büyük bir kısmı bunu anlamıyordu. Düşünsenize, şiirler o kadar ağır, o kadar Arapça ve Farsça kelimelerle dolu ki sanki başka bir dilde yazılmış gibi. İşte şairle okur arasında böyle kocaman bir dil duvarı vardı. İşte tam bu sorunu çözmek için Selanik'ten bir kıvılcım çakıldı ve bu devrimci hareketin parolası Yeni Lisan oldu. Evet, her şey bin dokuz yüz on birde Selanik'te çıkarılan Genç Kalemler dergisiyle başlıyor. Bu dergi yeni bir edebiyat anlayışının merkezi haline geliyor. Peki bu işin arkasında kimler var? Başta Ömer Seyfettin olmak üzere bir grup genç ve idealist aydın. Peki nedir bu yeni lisan dediğimiz şey? Aslında bu yeni bir edebiyatın anayasası gibi bir manifestoydu. Amaçları da son derece netti. Artık yazı diliyle konuşma dili arasındaki o uçurumu kapatalım, edebiyatı sokağa yani halkın yanına indirelim. Peki bu manifestonun kuralları neydi? Ömer Seyfettin bunu beş basit maddede özetliyor. Birincisi, diyor ki artık şu Arapça, Farsça dil kurallarını bir kenara bırakalım. İkincisi, yazı dilinde standart olarak İstanbul Türkçesini alalım. Üçüncüsü, ki bu çok önemli, kelimeleri nasıl konuşuyorsak öyle yazalım. Dördüncüsü, işte bu sayede yazı diliyle konuşma dili birleşmiş olacak. Ve son olarak beşincisi, halkın diline iyice yerleşmiş olan yabancı kelimelere dokunmayalım, onları atmaya gerek yok. İşte bu beş adım adeta edebiyatın kapılarını herkese açan sihirli bir anahtar gibiydi. Peki bu yeni lisan hareketi işe yaradı mı? Şiir nasıl bir kimliğe büründü? Gelin şimdi sonuçlara bir bakalım.
İşte yeni şiirin kimlik kartı bu. Artık dil, herkesin anlayabileceği sade bir Türkçe. Konular değişti. Artık saray hayatı değil, Anadolu'nun kendisi, Türk tarihi, vatan sevgisi var şiirlerde. Ölçü olarak da aruz yavaş yavaş kenara çekiliyor, onun yerine milli ölçümüz hece öne çıkıyor. Ve tabii ki slogan belli, sanat toplum içindir. Bu yüzden de şiirler biraz öğretmen gibi, halka bir şeyler anlatma, onlara ilham verme amacı taşıyor. Yani didaktik bir yanı var. Peki bu yeni anlayışı en iyi kim temsil etti derseniz, akla ilk gelen isim tabii ki milli şair olarak da bildiğimiz Mehmet Emin Yurdakul'du. Bakın şu dizeye aslında bütün olayı özetliyor. Ne diyor Yurdakul? Süslü püslü laflar etmedim diyor. Öz dilimle haykırdım. Yani halkın anladığı dille doğrudan millete seslendim diyor. İşte milli edebiyat şiirinin ruhu tam olarak buydu. Şimdi milli edebiyat dediğimizde tek bir ses yok aslında. Ana akımın biraz dışında kalan ama dönemin en güçlü seslerinden birine Mehmet Akif Ersoy'a bakalım. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Bu dönemde yazılan her şiir sadece Türkçülük, vatan, millet üzerine miydi? Yani başka konulardan hiç bahsedilmedi mi? Aslında hayır. Mehmet Akif Ersoy mesela bambaşka bir pencereden bakıyordu hayata. O, kamerasını daha çok toplumun dertlerine, fakirliğe, ahlaki çöküntüye ve İslami değerlere çevirmişti. Yani dönemin Türkçü şairlerinden farklı, bağımsız bir yol izliyordu. Mehmet Akif'in en çok kullandığı ve adeta ustalaştığı bir tür var. Manzum hikaye. Nedir bu? Aslında çok basit. Bir hikaye düşünün, içinde olaylar, karakterler var. İşte bunu alıp şiir şeklinde yazmak. Peki nedir bu manzum hikayenin özellikleri? Bir kere bildiğimiz hikayedeki her şey bunda da var. Olay, kişiler, zaman, mekan. Genellikle bir amacı var, okuyana bir ders vermek. Yani kıssadan hisse çıkarmasını sağlamak. Bu türü zirveye taşıyan isim kim? Tabii ki Mehmet Akif. Ama ilginç bir detay var. Akif, hece ölçüsünü değil, aruz ölçüsünü kullanıyor. Fakat dili o kadar sade ki sanki biriyle sokakta sohbet ediyormuş gibi hissettiriyor. Bu yüzden de onun şiirleri dönemin sosyal hayatını bize gösteren bir fotoğraf albümü gibi. Evet, şimdi geldik en kritik kısma. Diyelim ki sınavda bu konuyla ilgili bir soru çıktı. Neleri kesinlikle bilmemiz gerekiyor? Hadi özetleyelim. Bu tablo aslında bütün dönemin özeti gibi. Milli Edebiyat şiirini iki ana kola ayırabiliriz. Bir yanda Mehmet Emin Yurdakul ve onun gibi düşünen milliyetçi şairler var. Onların konuları ne? Türkçülük, Anadolu, vatan sevgisi. Kullandıkları dil ve ölçü ne? Sade Türkçe ve hece ölçüsü. Diğer kolda ise tek başına ama çok güçlü bir ses var, Mehmet Akif Ersoy. Oysa İslamcılık, toplumsal sorunlar, ahlak gibi konulara odaklanıyor. Dili yine sade ama o, heceyi değil, aruz ölçüsünü kullanmayı tercih ediyor. İşte bu iki kol arasındaki fark, sınavlar için en önemli bilgilerden biri.
Peki bütün bu anlattıklarımızdan cebimize koymamız gereken en temel fikir ne? İşte şu. Milli Edebiyat Hareketi, Türkçeyi, yani bizim kendi dilimizi, Türk şiirinin asıl sahibi yapmıştır. O süslü, anlaşılmaz dilin egemenliğine son vermiştir. Ve bitirmeden önce size de bir soru sormak istiyorum. Yüzyıldan daha uzun bir süre önce ortaya atılan bu sanat toplum içindir fikri, sizce günümüz dünyasında bu kadar sosyal medyanın, dijital sanatın içinde hala bir anlam ifade ediyor mu? Bir sanatçı bugün de toplumu düşünerek mi eser vermeli? Ne düşünüyorsunuz, yorumlarda konuşalım.